İşte 40 kere söylemenin sihri budur. Peki madem beynimiz bir otoyol ağı gibi sürekli inşa ediliyor, o inşaatın baş mühendisi, o en güçlü dozeri, en kalıcı asfaltı döken kişi kim? İşte bu sorunun en sarsıcı cevabı geliyor. Sizsiniz. Yani bizler, ebeveynler. Geçtiğimiz yıllarda Harvard Üniversitesi'nde yapılan ve çığır açan araştırmalar bu otoyol inşaatını beyin taramalarıyla bizzat gözlemledi. Araştırmacılar ebeveynleriyle daha çok sohbet eden, daha çok kelime alışverişi yapan çocukların beynindeki dil ve anlama merkezlerinin fiziksel olarak çok daha gelişmiş ve kalınlaşmış olduğunu net bir şekilde kanıtladı. Yani çocuğunuzla yaptığınız her bir sohbet onun beynine görünmez bir kas ekliyor. Söylediğimiz her olumlu kelime o sinirsel otoyolu biraz daha genişletiyor. Kısaca çocuğunuza defalarca sen zaten matematiği beceremiyorsun veya ne kadar sakarsın dediğinizde aslında onun beyninde başarısızlık ve yetersizlik şehirlerine giden 8 şeritli parlak ışıklı bir otoyol inşa edersiniz. Ve bir süre sonra çocuk en ufak bir matematik problemiyle veya en ufak bir denge gerektiren durumla karşılaştığında beyni otomatik olarak o en bildiği, en kolay yolu, yani becerememe otoyolunu seçer. Ama çocuğunuza defalarca bu problemi çözmek için gösterdiğin çabaya hayranım veya her denemende daha da iyi oluyorsun dediğinizde onun beyninde azim, dayanıklılık ve gelişim şehirlerine giden yepyeni bir otoyol inşa edersiniz. Ve o çocuk gelecekte zorlu bir problemle karşılaştığında beyni otomatik olarak o pes etmeme otoyoluna girer. İşte 40 kere söylemenin sihri budur. Söylediğimiz her cümle çocuğumuzun beyninde gelecekte otomatik olarak hangi yola sapacağını belirleyen bir trafik tabelası gibidir.